Ezel Bey müsaade edin. Müsaade edin.
Önce sen, sonra sahibin.
Geri çekilin. İndirin silahlarınızı. İndirin! Vurmayacaksınız beni Ezel Bey. Size anlatacaklarımdan sonra vuramazsınız.
Ne kaldı? Herkes kötüymüş anladım. Ben de kötüyüm. Şimdi sen de anlayacaksın. Ne kaldı? Daha bilmediğim ne kaldı?
Hiçbir şey. Aslında her şeyi biliyorsunuz Ezel Bey. Ramiz Bey, Ömer denen o çocuğu kendi ordusuna katmak için aldı. İntikamını almak için değil.
Biliyorum.
Ramiz Bey sizi onun intikamını alın diye kiralamadı. Sizi bize karşı kullanmak için kiraladı.
Biliyorum.
Ramiz Bey size oğlu gibi davrandı. Ama aslında hep bugüne hazırlandı. İçeride güçlü bir adam gibi duruyordu. Ama aslında bitmişti. Hiçbir şeyi kalmamıştı. Biraz parası kalmıştı. Ama kumarhaneler gitmişti. Güç, itibar hepsi gitmişti.
Onu da biliyorum.
Ramiz Bey içeriden çıkınca sözüm ona Ömer'in öcünü alır gibi yaptı. Ama aslında hep o kazandı. Size bir sermaye verdi. Siz o parayı ona katladınız. Sonra Cengiz'den kumarhaneleri aldı. Bunu da biliyor muydunuz?
Tabii biliyorum. Birlikte yaptık.
Demek birlikte yaptınız. Birlikte. Peki siz ne aldınız? Ömer'in öcünü alırken ona tonla para verdiniz. Kumarhaneleri verdiniz. Kıbrıs'ta kocaman bir otel verdiniz. Evleri verdiniz, arabaları verdiniz. Ezel Bey siz ne aldınız?
Bir şey istemiyorum ben.
Yapmayın Ezel Bey. Ne olur gözünüzü açın artık. İçeride 20 yıl kalan bir adam sayenizde 6 ayda geri döndü.
Sizin yaptıklarınız, Bahar'ı öldürdünüz siz, Bahar'ı.
Biz mi öldürdük Bahar Hanım'ı? Bundan gerçekten emin misiniz Ezel Bey?
Sakın. Sakın!
Pekala. Bir düşünün bakalım Ezel Bey. Biz ne kazanırız Bahar Hanım'ı öldürmekten? Hiçbir şey. Peki Ramiz Bey ne kazanır? Çok şey. En önemlisi Kenan Bey'e karşı nefret ve intikam güden insanlar kazanır. Yani kendi savaşını onun yerine savaşacak askerler kazanır. Yine.
Hayır. Kandıramazsınız beni.
Bahar Hanım'ın vur emrini biz vermedik Ezel Bey. Hedefteki isim Bahar Hanım değildi.
Kimdi?
Sizdiniz Ezel Bey. Hedefteki sizdiniz. Ama Ramiz Bey bizi de oyuna getirdi. Düşmanının adamının aklını da çeldi. Ama artık adamımız değil o katil. Onunla buluştuğumda sadece işine son vermedim. Biz olmasak bugün öldürmüştü sizi.
Sus, sus, çık kafamın içinden.
Pusu kurmuştunuz geçen gece o adama, değil mi? Nereden öğrendi? Kim biliyordu? Kim söyledi? Kim ayarladı her şeyi?
Hayır, İnanmayacağım. İnanmayacağım.
Maalesef oyuna geldiniz Ezel Bey. Ben burada size bilmediğiniz hiçbir şey söylemiyorum. Her şey başından beri gün gibi ortadaydı. Ama Ramiz sizi öyle ailesi yaptı ki, sizi öyle sevdiğine inandırdı ki, siz de o sevgiden uzak kalmak istemediniz. Ama artık lütfen, rica ediyorum açın gözlerinizi Ezel Bey. Onun bilge sözlerine kanmayın. Onun cilt cilt kitaplarına kanmayın. O kitapların ardında insanları sonuna kadar kullanan bir canavar var. Kenan Bey onunla savaşabilmek için maalesef kendini de canavarlaştırdı. Çünkü Ramiz onun canını çok yaktı.
Sus dedim. Her şeyi karıştıracaksın değil mi? Her şeyi tersine çevireceksin değil mi?
Hayır. Her şey tüm gerçekliğiyle ortada Ezel Bey. Evet, çirkin bir gerçek. Ama bir gün bakmanız gerekecek. Eğer biz haklıysak sizin acınızı kullanacak. Bahar Hanım'ın ölümünü kullanacak. Azad'a yardım etmenizi isteyecek. Ve böylece hepinizi muhtemel ölümünüze gönderecek. Her zaman yaptığı gibi. Mesele burada sizin ne yapacağınız Ezel Bey. Teşekkür ederim. Yürü.
Öyle bir şey oldu ki biz ne olduğunu anlamadan yerlere savrulduk.